رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, kainatın iftiharı olan iki cihanın serveri, başlarımızın tacı, gözlerimizin nuru, gönüllerimizin sururu olan Muhammed Mustafa'ya, âline, ashabine salat ve selam olsun. Aziz ve değerli sevgili din kardeşlerim, oruç ibadeti yemeden, içmeden ve benzeri şeylerden uzak durarak Allah'a yapılan ibadetlerden birisidir. Fecri sadığın çıkışından itibaren güneşin yuvarlağının tamamen batmasına kadar yemeden, içmeden vesaire orucu bozan şeylerden uzak durma ile ifa edilen bir ibadettir. Orucu bozan şeyler ise yeme, içme ve açık sayılan menfezlerden hacmi olan herhangi bir şeyi girdirme ile oruç bozulmaktadır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu ibadeti lütfetmiştir ve İslam'ın beş esasından biri addedilmiştir oruç ibadeti. Kişi yeme ile, içme ile veya hacmi olan herhangi bir şeyi açık olan menfezden girdirmesi ile oruç ibadetini bozmuş oluyor. Bilerek, hatırlayarak ve ölüm tehdidi altında bulunmayan kişi yeme, içme gibi veya hacmi olan herhangi bir cismi açık olan menfezlerden girdirdiği takdirde orucu bozulmuş olur. Orucu bozulan kişi yapması gereken şey nedir?
Bozulan oruç günlerinin sayısınca bayramdan sonra kaza yapmasıdır. Açık olan menfezler ise ağız, burun, kulak, ön ve arka avrettir. Ama bunun dışında bedene sürülen krem, yağ ve benzeri şeylerin derinin gözenekleri emmesi ile oruç bozulmuş olmaz. Bundan dolayı açık olan bu menfezlerden hacmi olan herhangi bir şeyi girdirmemeye özen göstermemiz gerekmektedir. Burundan bir şey genizi aşarsa kişinin orucu bozulur. Boğazdan, gırtlaktan aşağıya H harfinin mahreci olarak bilinen yerin aşağısına inerse kişinin orucu bozulur. Yani hacmi olan herhangi bir şeyi bu açık olan kanallardan, menfezlerden girdirdiği vakit kişi oruçlu olduğunu bildiği halde hatırlayarak ve bilerek bunu yaparsa orucu bozar. Bundan dolayı özellikle oruç esnasında kişi abdest alırken gargara ve istinşak dediğimiz, yani ağza ve burna su almada dikkatli davranması gerekmektedir. Yani burna su çekmede mübalağa yapmaması gerekir. Ağzını çalkalarken abdest esnasında mübalağa yapmaması gerekir. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam demiştir ki, abdest alırken oruç dışında burna su çekmede, yani istinşakı yapmada mübalağa yap. Ama oruçluyken bundan sakın. Bu da neye işarettir? Demek ki burundan bir şey girdirilirse ve genizi aşarsa ve bu şey su olsa dahi oruç ibadetini bozar.
Ancak bir kimse oruç esnasında oruçlu olduğunu unutursa, hatırlamazsa, bir şey yer veya içerse o kimsenin orucu bozulmaz. Orucuna bir tesiri yoktur. O kişi akşama kadar orucunu devam ettirir, orucunu bozmaz. Ancak bilerek bir şey girdirirse orucu bozar. Orucu bozan şeyler dedik, yeme, içme ve hacmi olan herhangi bir şeyi bu açık olan menfezlerden girdirme ile hasıl olur. Aynı şekilde orucu bozan şeylerden birisi de bir kimse Ramazan ayının gündüzünde oruçlu olduğunu bildiği halde hatırlayarak, bilerek ve ölüm tehdidi altında bulunmayarak ilişkiye girerse o kimsenin orucu bozulur, büyük bir günaha düşmüş olur ve o günün kazasını yapmakla birlikte onun boynunda da kefaret düşer. Aynı şekilde orucu bozan şeylerden birisi de Ramazan ayının gündüzünde bir kimse oruçluyken mastürbasyon yaparsa orucu bozulur. Mastürbasyon dediğimiz şey, yani kişi kendisinin eliyle veya başkasının eliyle menisini getirmesidir. Bu da orucu bozar. Ancak ihtilam olmak, yani bir kimse uyuduğu esnada uykudayken rüya sebebiyle ihtilam olursa onun orucu bozulmaz, orucu sahihtir. O kişi uyandığında, kalktığında yıkanır, güslünü alır ve orucuna da devam eder. Orucu bozan hallerden birisi de kişinin kendisini bilerek kusturmasıdır. Parmak vasıtasıyla ip veya tüy veya kıl gibi şeyleri boğazdan indirerek kendini kusturan kimse orucu bozulur.
Bu kişinin ister kusmuğundan geriye bir şey yutsun, isterse yutmasın, orucu bu şekilde bozulmuş olur. Ancak bir kimse yani kendisini kusturma değil de midesi bulanıp kendi iradesi dışında kusarsa, yani kendisini kusturmuyor, hastadır, midesi soğuk almıştır, bulandı ve kustu. Bu kimse o kusmuğundan bir şey yutmadıkça veyahut kusmuğun eseri ağız suyuyla karışır vaziyetteyken o ağız suyunu yutmadıkça orucu bozulmaz. Orucuna devam eder. Bu kimsenin orucu sahihtir. Bunun da delili Ebu Davud'un rivayet ettiği şu hadistir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam demiştir ki her kim oruçluyken, oruçluyken kusmu, kusmaya yenilirse, yani kendisini kusturmazsa ve midesi bulandığından dolayı o kimse kusarsa onun orucu sahihtir. Onun üzerine kaza yoktur. Ancak her kim kendini kusturursa o kimsenin orucu bozulmuştur. O günün kazasını yapmak zorundadır. Değerli kardeşlerim, yeme içme dışında oruca engel olan ve orucu bozan şeyler de bulunmaktadır. Tabii ki bu da kadınların özel halleri olarak bilinen, yani hayız ve nifas gibi durumlar. Oruçlu olan bir bayan oruçluyken hayız kanını görürse orucu bozulur. Doğum yaparsa nifas kanı geldiğinde yani orucu bozulur. Veya hayızlı veya nifaslı durumdayken oruç ondan sahih olmaz. O haldeyken oruç tutamaz. Bittikten sonra, kesildikten sonra orucunu tutar ve bayramdan sonra da kaç gün tutmadıysa onların kazasını da yapar.
Oruçlu olan kişinin yemeden, içmeden ve açık olan menfezlerden hacmi olan herhangi bir şeyi girdirmeden uzak durması gerektiği gibi aynı zamanda riddeye düşmekten de uzak durması gerekmektedir. Çünkü ridde de orucu bozan hallerdendir. Ridde ne demektir? Kişinin alfazı küfür veya ef'alu küfür veya i'tikadatu küfür diye bilinen, yani sözlü küfürler, fiili küfürler veya itikadi küfürler sebebi ile İslam'dan ayrılması, İslam'ının kesilmesidir. Bu duruma düşen bir kimse orucu bozulmuştur. Bu kimsenin anında hemen kelime-i şehadeti telaffuz edip İslam'a geri dönmesi gerekmektedir ve geri kalan o günün zamanını da akşama kadar bir şey yemeden içmeden geçirmesi gerekmektedir. Bayramdan sonra o günün kazasını da yapmak zorundadır. Evet, elfaz-ı küfür dediğimiz ne gibi? Haşa bir kimsenin Allah'a sövmesi gibi, dine, imana, peygamberlere, kitaba, dinin sembollerine sövmesi gibi sözleri kullandığında bu kimsenin İslam'ı kesilir. Bu kimse riddeye düşmüş olur ve oruçluysa da orucu da bozulmuş olur. Fiili küfürler ise ne gibi? Kişinin bilerek Kur'an-ı Kerim'in üzerine basması gibi veya Kur'an-ı Kerim'i çöpe atması gibi veyahut puta, güneşe, yıldızlara secde etmesi gibi bu fiiller riddeye düşüren fiillerdir. Bunları yapan kimse İslam'ı kesilmiş olur. İtikadi olan küfürler ise bir kimsenin kalbinde şöyle bir inanç varsa, haşa Allahu Teala yukarıdadır, mekandadır, Allahu Teala semavattadır veya Allahu Teala arşın üzerinde oturuyor diye inanıyorsa, böyle bir inancı varsa veya herhangi bir yönde olduğuna inanıyorsa veyahut Allahu Teala'nın cisim olduğuna inanıyorsa, şekli şemali olduğuna inanıyorsa, haddi hududu olduğuna inanıyorsa bu kimsenin imanı bozulmuş olur. İslam'ı kesilir ve oruçluysa orucu da bozulmuş olur. Bu kişinin yapması gereken nedir?
Bu riddeye düşmesine sebep olan şeyi terk edip kelime-i şehadeti hemen getirip İslam'a geri dönmesidir ve akşama kadar bir şey yemeden içmeden durması, bayramdan sonra da o günün kazasını da yapması üzerine farzdır. Değerli kardeşlerim, dediğimiz gibi oruç Allahu Teala'nın bizlere farz kıldığı ibadetlerden birisidir. Kendisine has olan meziyetleri vardır. Orucun özellikleri vardır. Oruç bizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi bizlere de farz kılınmıştır. Allahu Teala bir ayet-i celilede şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Umulur ki bunda Allah'ın emir ve yasaklarına riayet edersiniz. Yani Allahu Teala'nın emrettiğini yerine getirir ve Allah'ın yasakladığı şeyden de sakınırsınız. Oruç ibadeti faziletli olan bir ibadettir. Oruca has olan ecir ve sevap bu aya mahsustur. Ramazan ayına mahsustur. Bu sebepten oruç ibadetini terk etmemeye özen gösterelim. Orucumuzu hakkıyla ifa edelim. Orucun feyzinden, bereketinden istifade edelim. Çünkü oruç ayında semaların kapıları açılır, rahmetler yağmur misali sağanak sağanak müminlerin üzerine iner. Bizler de bu rahmetten, bu bereketten, bu sırlardan istifade edelim. Bu ibadeti hakkıyla yerine getirelim. Orucumuza özen gösterelim. Orucumuzu orucu bozan hallerden uzak tutalım. Orucu bozacak herhangi bir amele girişmeyelim, uzak duralım ve Allahu Teala'nın bu ibadetimizi kabul etmesini temenni edelim, dua edelim ki Allahu Teala orucumuzu vesaire ibadetlerimizi kabul buyursun. Allahu Teala Bizleri oruç ibadetini hakkıyla ifa eden kullarından eylesin. Orucun kıymetini, değerini bilen kullarından eylesin. Allahu Teala bizleri nice Ramazan aylarına kavuştursun, kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allahümme barik lena fi şehri Ramazan. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allah'ım bizlere Ramazan ayını mübarek eyle. Taat ve ibadette, sana şükür etmede, seni zikretmede bizlere yardım et. Bizlere güç ve kuvvet ver. Bizleri haramlardan uzak eyle. Bizlerden salih amellerimizi, taat ve ibadetlerimizi kabul eyle. Sen şüphesiz duaları işiten ve kabul edensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir başka programda buluşma dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.
رمضان فرصة عمر، فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل.